Ha şöyle. Şimdi ben bugün video çekeceğim öyle. YouTube'a yani bakın ben buradayım. Ben arabayla şu an gidiyoruz. Değil mi baba? Baba sürüyor. Nasıl sürüyorsun? O zaman araba nasıl gitsin? Böyle gidiyoruz işte. Mesela like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Şimdi böyle mi daha iyi? Böyle mi? Böyle daha iyi ya. Uzaktan görüyorsunuz. Üf. Hadi bakalım. Devam ki. Öyle yani. Ben dünkü çektiğim videoda bak birisi abone olmuş. Kim bilmiyorum. Bak oğlum yorumları yazın ya. Ben abone attım diye, like attım diye sana. Çünkü ben şimdi nereden bileyim yani kimin abone attığını bir bugün bir yazın bakayım. Yani yazmayın. Yani size kalmış yani. Ve devam gidiyoruz. Bakın. Şöyle gidiyoruz. 45 yok 50 gibi bir şeyle gidiyoruz. Devam ki. Ama oha, arabanın ışığı biraz gitti. Bakın gidiyoruz böyle. Bakın müziğimiz de burada. Böyle. Şu an kırmızı ışıkta kaldık. Devam ki. Tamam, devam ediyoruz. Baba bir kere bir Mediamarkt'tan geldiğimizde hani otobüs çıkmıştı ya karşımıza.
Hı.
Bu sefer yine aynısını yaşarsam vallahi ben derim ki bir şey. Yuh derim yani. Chat deme. Ve şimdi yine otobüs karşımıza çıkıyormuş.
Olabilir. Bak otobüs orada duruyor.
Bakın ya chat işte aynısı hep yaşanıyor ya. Bakın otobüs orada yine. Bizim gelmemizi vurmamızı bekliyor. Parayı da o alacak. Ama bir biz alırız çünkü o hemen gidecek. O şeyi vermesi lazım. Sinyal. Şu sinyallardan bir tanesi. Bak bak. Ulan yine vurmaya gelmiş değil mi baba? Yolcu almaya değil vurmaya gelmiş. Otobüsü.
İnşaat var.
<clears throat> Chat. Chat. Ben Lidl'de bir tane şey Adventskalender gördüm ve Pringles'ı. Acayip kalın. Onu aldığımda onun videosunu da çekerim. Böyle içinde ne bileyim acayip çok böyle Pringles'lar vardı ya. Böyle küçüklerden çokça vardı. 25 tane. Bir tane Minecraft'ta var. Ondan da alırım chat. O da çok güzel. Onu da hoşuma gitti. Onlardan alırsa onunla videosunu çekerim. Ya Montag alırım ya. 2 gün sonra alırım zaten.
Bu da çok kalın ki şöyle. Elimden bile kalın. Elim kadar şey kalın. Minecraft'ta böyle onu da alacağız. Abi çok güzel olacak ya. Ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Çok kötü kalın bu. Yerim ya. Pringles'lardan kalın olmuştur o. Tamam. Neredeyse eve geldik. Böyle böyle. Oh yeah. Gene bu testler atıyor. Nereye gireceğiz ya? Şuraya gir baba. Evet bakın yerimizi aldık. Hadi bakalım, bay bay. Like atın iyi.